Evet arkadaşlar, ben Miraç. Bugün size inanılması güç bir şey göstereceğim. Çok fazla ağaç kastım. Ağaçlardan hiç fazla şey fazla kalmadı. Şimdi şöyle bir yer yaptım. İşte burası benim madenime, madenime giden gizli geçit. Ve burada biraz suya kapılacağız. Ama şöyle buraya ulaşıyoruz. Buradakileri hatta kazmayı unutmuştum. Şimdi hatırladım. İşte böyle buradan direkt madenimize ulaşıyoruz. Arkadaşlar bugün yine Barışçıl'da oynayacağız. Daha sonradan savaş bölümlerimizde farklı yere geçeceğiz. Şimdi bu bölümün ismi maden bölümünün ilk bölümü arkadaşlar. Şurayı görmemişim. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra şu taraftan devam edelim. Şu anda <laughs> yine geldiğimiz yere geldik. Özür dilerim. Evet. İlk madene geldiğimiz yere geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan şöyle yardırayım. Şu buradan şu tarafa gidelim. Bu tarafı kapatmışım. Bu tarafa gidelim o zaman. Şu taraftan şöyle aşağı inelim. Şuraları kazalım hep. Arkadaşlar.
Buralar tamam. Bu aşağı inen bir yer. Yalnız orada bir, bir şeyler gördüm. Şöyle. Oradaki demirleri de aldım. Şöyle şu, buraya bakayım demiştim ama neyse, burada ışık dursun, yine de bir şey olmaz. İşte altın bulduk hemen. dört, beş tane, bir demir daha. Acayip fazla demirimiz oldu arkadaşlar bu arada. Burayla da işimiz bittiğine göre şuradan ışığımızı alalım. Şöyle gidelim. Şu ışığımızı da alalım. Bu ışığı da aldıktan sonra burayla işimiz bittiğine göre burayı tamamen kapatabiliriz. Tamamdır, burayı kapattık. Şimdi şu aşağıya doğru inmek istiyorum fakat nasıl ineceğiz? Onu tam olarak bilmiyorum.
Tamam. Buradaki demirleri yine aldık. Şöyle duvarlara da bakalım da o sırada. Bazen duvarlarda olabiliyor. E, maden olabiliyor. Şurada yol varmış zaten. Şöyle yapalım. Evet, bir demir daha bulduk. Acayip şanssızız arkadaşlar. Hiç çubuğumuz kalmamış. Bir şey de yok. Şuraya bir çalışma masası yapsak. Şuraya koysak. Lan. sekiz tane çubuk. Bunları da böyle koysam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan. Şöyle indikten sonra. Abo, düşecektim az kalsın. Hmm, oralar tamamen boş. Şöyle yapsak. Şuranın altı boş mu? Şuranın altı boş değil ama. Hı. Böyle yapalım. Burası da boş.
Ha. Böyle yapalım arkadaşlar. Evet. Oldu. Şuraya ışığımızı koyalım. Redstone bulduk arkadaşlar. Bunun ismi Redstone. Redstone'umuzu hemen kazalım. Aşağılara indikçe daha fazla maden bulunuyor bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şöyle buraları kırayım. Kırdıktan sonra da videoyu sonlandıralım. Maden bölümünün ikinci bölümüne devam edelim. Evet arkadaşlar, maden bölü-, maden birinci bölümümüzün sonuna geldik. Survival'ın devamı fakat maden birinci bölüm. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Sen kalın, güle.